Çekme çekme, oradan video çek.
Efendim, Şanlıurfa ili Haliliye ilçesi Sırrın Mahallesi'nden herkese selam ve saygılar. O kadar uyarılarımıza rağmen DEDAŞ'tan sürekli Şanlıurfa'da elektrikler kesiliyordu. Niçin kesiliyordu? Altyapısı yapılmadığı için, o özelleştirme sözleşmesinin gereği yerine getirilmediği için sürekli elektriklerin kesintisi nedeniyle Şanlıurfalılar mağdur ediliyordu. Maalesef bizim bu uyarılarımız nedeniyle altyapı çalışmalarına başladılar. Teşekkür ederim. Ancak, ancak bu altyapı çalışmalarda kullanılan bu altyapı yeraltı kablosu kalitesiz ve alüminyum kablodan yapı, şeyden yapılıyor, kaplamasından yapılıyor.
Kablo.
Ve burada olması gereken kaliteli olan kablo, e, bakır kablo olması lazım.
Kablo.
Yani bu bakır e, kaplamalı kablo olmadığı için bunun kayıp ve kaçak e, oranı daha yüksek ve aynı zamanda bu kayıp ve kaçak oranı yüksek olunca da bunun faturası yine Şanlıurfalılardan tahsil edecekler. Yani burada Şanlıurfalıların sırtından para kazanmak için en kalitesiz malzemeyi yine kullanacaklar, burada kullanıyorlar ve e, kayıp e, e, oranı e, çok yüksek olan bu alüminyum kaplamalı kabloyu kullanıyorlar. Bunu şiddetle reddediyoruz. Enerji Bakanlığı'nı göreve davet ediyoruz. E, yetkilileri göreve davet ediyoruz. Burada Şanlıurfa'nın sırtına kene gibi yapışarak e, kayıp oranı yük, e, yüksek olan kablonun kullanılmasını şiddetle reddediyoruz.